Ama oğlum ardımı çatından bir tane ısırdı ama kötü ısırdı.
Evet arkadaşlar. Hamam Gölü denilen yere geldik. Çok güzel yürüme yerleri falan ama sinek perişan ediyor adamı. İnsan görmemiş sinek bunlar. <laughs> Yani yani burada kamp mamp bilmem ne, kamp mamp yapam dersen ama onu sabaha çıkabilirler mi?
Ve ben böyle bir sinek görmedim yani. Böyle ufak tefek bir sinek değil yani. Tezek getirmen lazım.
<laughs> Bol bol tezek yakacağım. <laughs> Çok güzel. Güzel yürüyüş yerleri var ama abi sinek insanı canından bezdiriyor yani. Babamın oğlu el salla. Abimi geride bırakmayın ha.
Amin yanmaya dedi. Ne yapsın zavallı ya.
Evet. Buradan aşağısı görüyorsunuz bataklık. Yanlış yollara saptırmasın Allah. <laughs> Kafilenin başı Amimoğlu. Bakalım bizi nerelere götürecek.